Güzel bir hafta olması temennisiyle bugün yine e, güzel ilçemizin, Alanya'mızın, e, hocam mahalle neydi? Çok özür dilerim.
Ee, Çamlıca.
Çamlıca Mahallesi'nin e, üstlerinde bir lokasyondayız. Tabii e, Adil Bey ziyar, Adil Bey davet etti, bize geldik. Tabii burada e, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hocam burada tabii avokado yetiştiriciliğinden ziyade meyve yetiştiriciliğinde biz ilk tesis masraflarını yüksek görüyoruz. Derin kuyu açtınız. Yaklaşık otuz dönüme yakında bir avokado bahçesi kurdunuz. Ama buradan üretici diyecek ki ya abi hep aynı şeyleri nakarat edip e, bozuk plak gibi tekrarlıyorsunuz. Ama bugün ayrı bir şeye işaret edeceğiz. Biz enerji. Enerji bizim için önemli. Tamam, derin kuyu aşağıda ama dalgıç pompanın çalışması lazım, ona bir enerji lazım. Fizibilite e, çalışmalarında derin kuyudaki dalgıcı çalıştırmak için buraya işte e, yirmi kavalık bir jeneratör alsanız dünyanın parası. E, direkt çekseniz dünyanın parası ama siz bu işi güneş kolektörleriyle çektiniz. Adil Hocam buranın hikayesini bir anlatır mısınız ki avokado dostlarını da biz burada sizin nezdinizde paylaşalım. Buyurun.
Ee, biz burayı yaklaşık bir sene kadar önce aldık.
Evet.
Ee, sökümünü yaptırdık. Fidanları aldık, diktik. TEDAŞ'a müracaat ettik elektrik için. Ee, bize yüz elli bin lira gibi bir meblağ çıktı.
Evet.
Elektrik yüz elli
TEDAŞ buraya elektrik çekeceğim dedi. O G mi çekecekti, Y G mi? Yüksek gerilim mi, orta gerilim mi?
yüksek gerilim. yüz elli gibi, yüz elli gibi bin lira gibi bir fiyat çıkardılar.
Yüksek gerilim yüz elli bin lirasından para istedi.
Ee, biz e, güneş paneli kurduk.
Çok da güzel yaptınız.
otuz beş bin liraya üç tane kuyu çalıştırır.
Çok da. Üç tane kuyuda çalıştırıyor.
üç tane kuyu çalıştırır.
Bu arada TEDAŞ'tan aldığınız o elektriği siz masrafını yapıyorsunuz ama o mal yine TEDAŞ'ın.
TEDAŞ'ın, TEDAŞ'ın oluyor.
Bunun mülkiyeti sizin.
Bu mülkiyeti bizim.
Gitti.
Evet.
Onun için elli tane yok projeyi hazırla, yok bilmem direkleri dik. Her şeyi cebinizden, ben diyor oraya enerjiyi getiririm.
Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Amacınıza hizmet eder ama benim diyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir yöntem buradan da avokado üreticisine diyoruz ki sizin özelinizde. Ee, bölgenizde eğer derin kuyu vuracaksanız, iki tane ev e, enerji ihtiyacını karşılayacaksanız, sulama ile ilgili, enerjiyle ilgili bir ihtiyacınız varsa Adil Hocam'ın izlediği yöntemi izleyin.
İzleyin. Hı hı.
Teşekkür ederim. Hocam hangi çeşitleri diktin? E, kaça kaç diktin? Damlama sulama ne yapıyorsun? Bir bahçeyi bir anlatır mısın?
Ee, biz dört yüz tane üverte diktik.
Çok güzel.
Ee, danıştık e, bilen kişilere. dört yüz tane üverte diktik. Biz biraz sık diktik. Ee, konum itibariyle biraz sık diktik. Hani kuruyan olur, ölen olur, yarın zayıf kalan olur. Aradan çıkarırız. Standart bahçemiz otursun diye. Sonra bir daha ekip, bir daha e, üç dört yıl beklemek istemedik.
Bahçede e, gölgelendirme yapmışsınız. Herekleri falan da kullanmışsınız.
Evet. Damlama sulama yaptık.
Gereken de bakıldığı zaman damlama sulama sistemi de geçmiş.
Evet, evet, evet.
E, sağdaki e, emeğin olduğu belli. E, ben emeklerin için teşekkür ederim. Hakim Rüzgar'a da orada rüzgar kıranları koymuşsunuz serviyle.
Rica ederim. Evet, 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 evet.
Kupresus sempervirens'le. Onlara bile herekleri, bambu, e, Ne diyelim, kazıkları koymuşsunuz.
Hı hı.
İhatayı çekmiş, enerjiyi yapmış, suyu çıkartmış. Hocam kısaca siz unu, yağ, şekeri birleştirip helva yapmışsınız.
Helva yapacağız artık.
Ee, çok da güzel olmuş. Burada beni heyecanlandıran artık Akdeniz bölgesinde, Alanya ekolojisinde, modern meyvecilik uygulamalarında. Bugün bir yere uğradık. Ee, üreticinin bana söylediği şu, yani senin avokadoyla ilişkin nerede?
Evet.
Ağır ceza avukatlığını yapan bir arkadaş gider boşanmayı da yapar.
Evet.
Ben çiftçiyim, yani ben işin mutfağındayım.
Evet. Evet.
Şu beni çok ilgilendiriyor.
Evet.
Şunu ben başta e, oradaki arkadaşlarımız olmak üzere herkese model bu, örnek bu.
Evet, evet, evet.
Bu iş için fakülte bitirmeye de gerek yok, eğitimli olmaya da gerek yok.
Gerek yok. Gerek yok.
Bu bir vizyon, bu bir inovasyon, bu bir model, bu bir e, geleceği görüş. Ben sizin nezdinizde, düşüncenize, eylemlerinize, aksiyonlarınıza çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Modern meyvecilik bu.
Yani elektrik kesinti yok. Rüzgar esti yok.
Değil mi? Değil mi hocam?
Yani güneş olduğu sürece elektrik var.
Bunu arkadaşım sosyal medyada paylaşacak. Artık modern meyvecilikte vatandaş ben TEDAŞ'a gideceğim, yok işte şu elektriğe gideceğim, yok elektrik projesi, elektrik mühendisleri odasında imza at. Pratik. Kendi cebimizde.
Hiç, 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 hiç imzaya gerek yok.
Değil mi hocam? Kendim.
Dörtte bir fiyatına. Yani normalde TEDAŞ'ın burada elektriği bile olsa bize otuz otuz beş bin liraya mal olacaktı.
Bitti hocam. Hocam ben vizyonlu çiftçileri çok seviyorum. Sizin yolunuz doğru. Bu işin hiç zerre şundan buna ilgisi yok. Bu geleceği görme. Benim için hocam siz doktoralı üreticisiniz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin hocam.